Merhaba arkadaşlar, bugün iscloud'a şaka yapacağız. Şimdi görüyorsunuz burada yatıyor. Tamam, boş verin. Şimdi şurada ZORT oyunundayız bu arada.
Abi niye bakma?
<laughs> Türk yapımı korku oyunu.
Evet. Evet. Bak bunu göster, bunu göster.
Burada 4 tane harita var. Neyi? Neredesin?
Bunu.
Ha.
Bunu.
Ha, Aminake var burada. Burada emotlar var. Çok emotlar var.
Ha, bumerang da var.
Çok güzel emotlar var. Çok güzel. <laughs>
Var var, çok güzel şeyler var.
Güzel emotlar var. Bu ne?
Görseniz bayılırsınız.
Böyle emot yok. Böyle bir emot yoktu.
Oha. Şey kara yatınca oluyor.
Ha, böyle bir emot da var.
Diğerleri değişmiyor.
Evet, böyle var. Neyse. Sağ altta bu arada kartım var görüyorsanız. Şimdi burada
Benim de var.
Zorta Gen diye bir fabrika var. Çiğ köfte fabrikası. İlk o haritaya gideceğiz. Ondan sonra Yozgat diye bir harita var. Türk yapımı olduğu için oyun.
Evet.
Sonra Seagate diye bir harita var. Derin Okyanus diye. Diğeri okunmuyor.
Ha, harbi mi?
Arizona yazıyor olabilir. Tam okunmuyor. Haha, bumerangını aldı.
Uyku müziği var. Aa, bu ne?
Düştü, bumerang düştü.
<laughs> Bu ne?
<laughs> Ney? Tuvalet mi?
Karşılıklı gel.
Bir saniye. Heh, oturamıyoruz. Oturuyoruz. Dur. <laughs> Ha, tamam. Dur, dur öyle. Kapak fotosu yaparım. Dur bir çekeyim.
Ha, tamam.
Bu arada daha çok böyle video için aşağıdan <laughs> like atıp abone olun. Like atarsanız video daha çok kişinin önüne çıkar. Gidelim mi?
Şimdi Yozgat Fact ay şey ne şey Zortagane.
<laughs> Yozgat fabrikasına gidiyoruz aynen.
Ha, Komage.
Zortacen'e gidiyoruz. Aa evet, Komagen.
Zortagane. Sinematiğe bak. Bu benim ha.
Geçmeyelim.
Hayır.
Kim bu? Hangisi benim?
Bu benim. Sağdaki benim. Sağdaki benim.
Nereden biliyor?
Bana benziyor.
Ha.
Çok benziyor.
Zortagen.
Gene gene.
Komagene. Zortagene.
Kimliğini göster.
Ha, ah. <laughs>
Ya fabrikadan kaç diyor ya.
Ne yapacağız?
Niye ne bileti? Niye fabrikaya bilet o?
Bu arada ne bu?
Ha.
Bir şeye tıkladım buna. Ses yapma diyor.
Hello, little friends.
Aa.
Açtım.
I'm Zorto, the sound detective.
Zorto, ses dedektörü.
Ses desibel şeyine benziyor.
Burada sizi güvende tutmak için bulunuyorum.
Ses desibel şeysine benziyor bunun şeyi.
Aha.
But don't worry, I'm just looking out for you.
Evet öyle zaten.
So, continue having fun.
Ne böyle? Televizyon var bir de, televizyonu da açıyorum.
Tamam.
Açtım.
Bu neymiş? Oo, sinematik. Çiğ köfte.
Nar ekşisi. Oo. Ne oluyor? Fazla döktü.
Çiğ yapıyoruz.
Döktü. Oo. Evet.
Aa, çiğ köfte adam.
<laughs>
Köfte canavarı. Hagi Wagi.
İyi iyi. Canavar değil.
Oo.
Oo. <laughs>
Oo.
Zehirledi. Tamam.
Mutlu oldular.
Buradan geçebiliyor muyuz?
Şimdi burada desibel ölçerimiz var.
Geçemiyoruz.
Aa bak biz konuştukça onun şeyi artıyor.
Evet bak artıyor bir. Aa, çok, çok bağırdım sanki.
Evet.
El feneri al.
El feneri mi?
Burada. Burada el feneri var burada. Solda el feneri var.
Ne bak gücü aktif ettiriyor.
Tamam açtım. Açtım şimdi el fenerini al.
Ha açtın. Tamam. El fenerimi aldım.
Bilgisayara bakma arkandaki.
Karanlık ortamları aydınlatır. Oo, tamam.
Hadi gidiyoruz. Gidemiyoruz.
Açık kalmış, unutmuş.
Kart lazım.
Açmadın mı gücü?
Kart lazım, kart. Nereye koyacağız kartı?
Bende var. Bende var kimlik kartı.
Ben de
Hepsini açtım, hepsini açtım.
gidemiyoruz.
Hepsinden geçebiliriz. Kimlik kartını eline al, okut.
Gidemiyorum. Ha, elime almam lazım, tamam. Elime almadan okutmaya çalışıyorum.
Diye.
Şimdi fare var, fare var, fare koy.
Hediye var burada. Snickers. 2x bounty aldım.
Nerede speakers?
İki tane bounty. Hediye kutusu vardı, basılı tutup iki tane bounty aldım.
Ha.
Aklımız karışınca yiyecekmişiz. Aklın şu an iyi diyor, yeme diyor.
Ha.
Oy.
Nerede yazıyor akıl?
Bilmiyorum.
Tamam. Aa hediye var. Hediye, hediye, hediye. Aldım. Alamıyorum.
Ondan çıktı işte.
Tamam ben de ne oluyor?
Ya öldün mü?
Galiba.
Aa öldü.
Hediyeyi alınca uçtum.
Eşyaları düştü.
Hediyeyi alınca <laughs> uçtum, hediyeyi alınca.
Aa ne oluyor?
Dışarı fırlattı beni.
Jumpscare yedim durduk yere. Ya Batu <laughs> nerede? Öldün mü?
Uçtum. Seni izliyorum şu an. Bir ölmüş olabilirim.
Batu yok. Bu ne? Var, atladım deliğe, öleyim. Batu gelsin.
Oo.
Backrooms'a mı düştüm? Ne?
Arkanda, arkana bak, arkana.
Backrooms'a düştüm. Bu ne? Bunlar kim? Ne oluyor?
Bence gitme gitme, çık. Ha, duymuyor muydun?
Ya neden? Ben Backrooms'a düşmüştüm.
Sen hiç duymuyor muydun beni?
Oo.
Ha tamam. Baştan başlayalım dedim.
Öldün ya sen.
Öldüm çünkü. Geç.
Geç.
Bulgur baharat, endişelenmeyin. Domates salçası. O yüzden biraz daha sessiz olalım. Alma hediyeyi.
Bak bundan Snickers çıkıyor. Bundan Snickers çıkıyor. Ha para çıktı.
Çıktı mı? Her şey çıkabiliyor işte, yapma.
Para çıktı. Bu ne? Oyuncak aldım ben.
Oyuncak mıydı bu?
Patlayacak.
Aa harbi patladı.
Oha.
Hediyeleri alma.
Tamam almıyorum. Snickers buldum. Ay Snickers yani Bounty. Ya müzik gitar. Ne işe yarıyor?
Bilmem.
Şey bir de akıl sağlığın gidince garip garip şeyler. Onu alma, o patlıyor.
Tamam almayacağım, almayacağım. Aa aşağı.
O ses neydi? Ya Backrooms'a mı atladın? Dur ben de geleyim.
Hayır. Hayır. Alo. Yine öldüm. Delikten aşağı atlayınca da öldüm.
Bak iki tane delik var ya. Diğeri Backrooms'a.
Tamam hadi bir daha. Tamam gidelim Backrooms'a.
Çok uzun sürüyor bu ya.
Tamam hangisi Backrooms? Atlayalım ona.
Burada bir şey yok.
Kaç param var benim?
Bak benim 20 param var.
Göremiyorum ki.
Bir şeyler alabiliyorsun.
Nereden ha benim de 20 var.
Yani şimdi neyim var? Rubik küpüm var. Akıl sağlığın gidince çok kötü şeyler oluyor. O yüzden akıl sağlığını düzeltecek şeyler al.
Ne aldım?
Bul yani.
Envanterim dolu, bir dakika.
İki tane benzin var, birini attım.
Bak burada, aa bak bir sürü şey var. Ne falan var.
Zorran aldım ayran. İçiyorum. İçtim, akıl sağlığımı yükselttim. Neredesin ya?
Oğlum bir şey yap.
Ora nere bilmiyorum.
Doğru koy.
Nerede olduğunu bilmiyorum. Bu arada burada bir tane daha delik var.
Ay, yanlışlıkla zor attım. Kaç. No, akıl sağlığım gidiyor. Aa bak bende Rubik küp var. Bununla oynayınca akıl sağlığı düzeliyor.
Tamam, Backrooms'a atlayalım hadi. Backrooms'a atlayalım. Backrooms'a atlayalım, Backrooms'a.
Tamam. Hadi. Bunu atlayacağız.
Değil. O değil ben. Neredesin sen?
Bu. Buradayım işte.
Emin mi? Bu değil, bu değil mi?
Bunu atlamamız lazım.
Bu değil mi?
Bu. Hayır bu.
Tamam hadi atlıyorum. Ha, bu sefer ölmedim. Aynı yere düşmedik.
Atlamaya gerek yok oralara.
Tamam, hadi bir daha. Atla.
Çok uzuyor.
Hadi Backrooms'a atlayalım hemen.
Hayır.
Tamam.
Bunu geçmenin bir yolu yok mu ya?
Kısa sürüyor zaten. Bir şey yok burada.
Burada çok güzel loot var.
Ben baktım az önce oraya. Diğer tarafa gidelim. Sadece loot var.
Bak şurada bayağı loot.
Ha, ayran var şurada, aldım.
Rubik küp aldım yine. Rubik küp işe yarıyor.
Tamam. Ayran var bende de.
Şimdi burada ne var?
O da işe yarıyor. İki tane ayran var.
Aa altın bir şey.
Nerede? Ha, 10 tane mi lazım?
Ha, Easter egg gibi bir şey. Evet.
Tamam gel. Gel diğer tarafa gidelim gel.
Aa, akıl sağlığı çok kötü.
Loot var burada sadece.
Hemen gidiyor.
Nereden görüyorum akıl sağlık?
Abi ne? Bilmiyorum işte akıl sağlığın gidince belli ediyor zaten gittiğini.
Ha. Evet az önce gitti. Ayran içtim, bir tane düzeldi.
Ne? Dolabı açtım ne çıktı?
Yerde bu arada örümcek ayran yürüyordu az önce.
Para var.
Sen gördün mü?
Gördüm.
Ha.
Benzin al.
Çok şey var burada.
Buraya mı gideceğiz? Gidemiyoruz. Ne yapmamız lazım? Havada ko.
Paraları al. Var burada başka. Benzin bidonu da alayım.
Nereye gideceğiz ya?
Bilmiyorum ki. Düğme var. Gel düğmeye bas. Gel düğmeye bas. Diğer oyuncuları bekle. Ha.
Niye sen? Aa. Ne diyor?
Aa. Ne oldu? Hayda.
Aa, bozuk. Ne oldu?
Exit yazıyor. Aa, bir şey geldi dur. Kapıları severim yazıyor. Yaşasın. E.
Aa.
Aa. <laughs> Zorti lazım.
Zorti.
Ha. Ha, drill matkap olacağız. Tamam, Zorti arayalım hemen bir yerde.
Aa bu dönecek mi durmadan?
Çıkacak bir yerden. İşte galiba.
Zorti. Benim akıl sağlığı gitmeye başladı. Tamam iyi.
Çıkar bir yerden ya.
Zor.
Bounty buldum.
Nerede bulacağız? Oha <laughs> resme bak çok iyi.
Bir saniye. Bakayım. Nerede?
Delikleri şurada.
Ha, çok güzel.
Burada. Şimdi benzinimiz var.
Zmoti reklam var.
Aa burası açılmış gel. Bak burası açıldı.
Matkap oradan çıkar mı? Aa evet, kapalıydı burası.
Çıkar buradan çıkacak.
Sandalyeyle kapanmıştı. Aa, Zorti burada.
Zeta.
Zorti burada, Zorti.
Burada mı?
Anahtar lazım.
Bas. Anahtar, tamam.
Zorti'yi bul. İkinci kata ulaş. Burada olabilir. Buradadır anahtar. Gel gel. Gel, bir yer açtım.
Tamam.
Anahtar burada olabilir.
O arcade. Eşya nasıl atıyoruz?
Burada bir yerden çıkar. Evet.
Oyun mu oynayacağız acaba? Para kazanacağız falan.
Hayır hayır, anahtar alacağız ya.
Oyun oynan...
Oynanıyordur.
Ben oynuyorum. Nasıl oynayacağım? Anlamadım.
Bilmiyorum.
Boş ver.
Anahtarı ara, anahtar.
Bowling topu atılıyor. Bowling topu aldım. Envanterim dolu. At. Kimlik lazım mı bize ya?
Kimlik lazım bence, kalsın.
Aa, akıl sağ bu ne?
Bu ne? Cartoon Cat geldi. Öldürmüyor dibine girin.
Yaklaşma bence.
Ne oluyor? Aa!
<laughs> Öldürmüyor dibine gidince. Öldün, baştan başlayacağız şimdi. Mi olur?
Tam Zorti arayacağız, gel.
Gel gidelim, açıldı orası.
Şurada açılan bir kapı vardı.
Aa, akıl sağlığı yemem lazım.
Yok mu bir şey? Gel, Bounty var burada.
Yok.
Gel. Girişe gel.
Nerede?
Girişe gel, girişe.
Neyin girişi?
Giriş. Başlangıç.
Başlangıç mı?
Gel işte, aynen.
Ha. Kenardan biri bakıyor.
Al bunu.
Kenarlarından birileri bakıyor.
Olur öyle.
Sen alıp bana getirebilirdin.
Doğru.
Neyse gel.
Ayran.
Burada da var.
Ha. Şimdi bizim şu oyun yerine bir daha gitmemiz lazım.
Aa, benim sesim yetmiyor.
Ha, direkt sağdaymış.
Aç şurayı.
Orada değil, bura bura.
Düğmeye basamıyoruz.
Bura bura.
Anahtar lazım.
Anahtar buradan çıkacak.
Şurası açılıyor ama. Açın.
Anahtar buradan çıkacak.
Nereden biliyorum, belki ileriden çıkacak. Şurada yer var.
Öyledir. <laughs> Buradan çıkar.
Burada da zortu var bak. Ha bak, bowling topu var.
Bir kilitli kapı var burada bir tane. Bir şey çıkabilir.
Ben devirdim.
Zeka küpü var.
Bunları da devirdim. Bu ne? Yaratık girdisi güncellendi.
Ne?
Aa bak, bir tane yaratık var, buna bakmayacağız. Böyle upuzun Slenderman gibi, tamam mı?
Tamam.
Buna bakma diyor.
Nasıl oynuyorum basketi?
Hurt geldi.
Böyle.
Basket.
Şey, bowling.
Slenderman gibi olan adama bakmayacağız.
Biri bağırdı. Slenderman burada. Arkamda.
Bakma.
Bakmayacağız değil mi? Ayran yürüyor. Akıl sağlığı.
Bakmayacağım.
Tamam. Cartoon Cat de geliyor.
O şey hayır, ben tam ona da gitme.
Cartoon Cat geliyor.
Burada zortu var bak, şuranın köşesinde.
Slenderman yer değiştirmiş. Cartoon Cat geliyor.
Geliyor. Beni yakaladı.
Emin misin? Öldün mü? Atlayınca ölüyorsun ha üstüne.
Hayır bak, şurada zortu var.
Tam kaçıyor.
Bak sesi, bak kulağını kapattı kaçıyor.
Gel. Ha, güzel, tamam.
Kulağını kapattı kaçtı ses yapınca.
Anladım anladım. Gel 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 gel, burada bir şey olabilir, gel. Vada var burada bir tane.
El feneri buldum.
Aha. Aa, vada aldım.
Tamam.
Gelsene bir.
Aa şifre gel. Aa gel gel gel. Bak my high score şifre.
Ha.
Jimmy'nin high score'unu bulacağız.
Şem. Tamam. Oyun yerinde. Gel. Elimde bu var bu arada.
Evet kim?
Kral Vada var. High score'u nerede adam? Ha, high score'a bakacağız, evet.
Hepsine bakacağız işte.
Oo, bunlar kim?
Jimmy'nin.
Bunlar ne?
Aa bu ne? <laughs>
Kopyam geliyor. Ayran ye. Zıplayan benim diyeceğim, hepsi zıplıyor. High score'a bakıp girelim mi şuraya hemen, dur.
İyi de bir sürü makine var.
High score Jimmy 49.601.
Hangi makine olduğunu bilmiyoruz.
Yeter bir tanesi. 49.601.
9 9 621.
49.601. Ben yazacağım.
Ya bunlar bizi öldürüyor bence. Yaz. Bak öl.
Kaçın hadi. Ses yapıyorum.
Ne var bu? Anahtar var değil mi burada? Aldım anahtarı, koş.
Hayır. Aa bak yeni canavar şeyi Osman. Bu canavarın adı Osman mı?
Nerede yazıyor?
Burada kağıt var.
Ya neredesin? Orası değil kapı.
Gelsene şuraya. Gel.
Ha. Osman nerede yazıyor Osman?
Böyle kağıt. Gel gel bak böyle kağıtlar var. Bu kağıtlarda canavarların özellikleri yazıyor.
Ha.
Jimmy burada bir yerde kapana kısılmış.
Evet. Anahtarım var. Gidip açmalı.
Bu bizim televizyonda izlediğimiz yaratık. Zayıflığı bowling topu ve şişeymiş. Bu gelirse bowling topu ve şişe atacağız.
Tamam gel gel gel. Gel, öleceğiz az sonra, gel. Gelir misin?
Dur şu gizli şeyi buldum. Tamam.
Ha. Tamam. Anahtar var ya, o drill maktabın olduğu yere gidiyoruz.
Tamam gel. Aa.
Oğlum neredesin? Gel.
Geliyorum. Eğer Osman gelirse bowling topu ve şişe atacağız.
Ha, şişe yok bende.
Anahtarı aldın mı?
Aldım aldım.
Gelsene. Nereye?
Orada mıydı? Nerede kapı? Ha, orası.
Bunlar ne zaman gidecek?
Bilmiyorum. Açtım.
Vada, vada.
Basıyorum. Geçme önüme. Geçme önüme.
Aa, bakma, bakma, bakma.
Kime bakmayayım?
Slenderman var.
Aa gördüm. Tamam, bir şey olmaz. Ne dedi aşağıda?
Osman geldi, Osman geldi. Osman geldi. Bowling topu al gel, bowling topu gel.
Tamam alıyorum. Aldım. İki tane alıyorum.
Nerede?
İki tane aldım.
Şey tavşan geliyor, tavşan geliyor.
Osman'a bowling topu at.
Osman burada. Attım. Hala gel. Öldüm mü?
Hayır, ölmedim.
Öldüm. Götürüyor, Osman götürüyor.
Alarm var burada. Aa, jeneratör burada. Benzin lazım. Tamam, nereye götürdüğümüzü hatırlıyorum. Benzin lazım, benzin. Nereye bıraktık biz benzini? Sen değil misin bu? Öldün mü acaba? Bildirimleri görmüyorum şu an. Bakayım bildirimleri. Ha tamam. Osman nerede ve şey nerede? Öldün mü? Galiba. Buraya mı bırak? Ha, buraya bıraktık. Alamıyorum. Benzin nerede? Ne oluyor?
Noise detected. Please be quiet in this area.
Tamam, sadece jeneratöre. Jeneratöre <laughs> koş. Jeneratör orada. Osman karşıma çıkma. Osman. Osman atarım bowling topunu Osman. Osman düştü. Geri kalkıyor musun Osman? Osman geri kalktı. Osman bir dur ya Osman. Osman 2 saniye dur. Benzin şeyi çalıştıracağım. Tamam biraz gel. Gel gel gel. Hah. Hadi bakayım. Tamam benzin dolduruyorum. Hah. Ha Osman gitti.
Attention, unexpected electrical problem has been solved. You can continue to fun with your family.
Korna lazım. Ne oluyor? Buradaymış. Yapma, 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 yapma. Merhaba. Lan ne oluyor? Backrooms'a düştük.